Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz. Bugün Ciro'yu tıraş ettireceğiz. Aligil beni aşağıda bekliyorlar. Randevu aldıydık. Şimdi hemen ben hazırlanıp onların yanına ineceğim. Çünkü saatimiz geliyor. Düşüncem Ciro'yu ayıcık gibi yaptırmak istiyorum.
Babası gibi olsun.
Babası gibi olacak ama ben araştırdım. Şu anda böyle yavaş yavaş gelişim aşamasında olduğu için, ergenliğe girdiği için çirkinlik dönemine girdi ama benim oğlum çok yakışıklı.
Ergenliğe giriyor.
Haksız mıyım arkadaşlar? Şimdi ben hazırlanacağım. Kusura bakmayın böyle çıktım. Şimdi giyineceğim. Daha sonra da pet kuaföre gidip Ciro'yu tıraş ettireceğiz. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Arkadaşlar şu anda pet kuaförümüze geldik. Ciro daha yeni arkadaşlar içeriye girdik. Bir tane Arthur var. Büyük biraz. Havlıyor. Ciro da ona böyle yapıyor.
Sesi çıkmıyor arkadaşlar.
Havlıyor.
Korktu
Bak diyor.
Şimdi arkadaşlar son kez tipine bakın.
biraz. Bakın.
Biraz babasına doğru dönecek arkadaşlar.
Biraz daha
Babasının tıraşı.
Babası da burada tıraş olmuş arkadaşlar.
Evet babası burada.
babasının berberi ya.
Bir de size bir şey diyeyim mi?
Aynı bizim gibi biz de aynı yerde tıraş oluyoruz.
Ciro'nun babası Ali neymiş burada söylediler ya.
Şov köpeğiymiş.
Şov köpeğiymiş yani.
Yarışmalarda birinciliği varmış. 100 yarışmada birinciliği varmış.
100 yarışmada da 100 tane birinciliği varmış. Ciro senden de bu performansı bekliyorum
Sana da yarışmak yok.
Hadi bekliyorum.
büyüyünce.
Ciro biz Keçiören'de tıraş oluyoruz, sen Çukurambar'da oluyorsun.
Allah acıra.
Harbi lan.
Babacım ne olacak da ya?
<laughs>
VIP kuaföre getirdim.
<laughs> Şimdi birkaç tane müşteri var. Ondan sonra bizi alacaklar. Normalde 3'teydi randevumuz. Biz 4'te anca gelebildik. 2-3 tane köpek var. Daha sonra bizi alacaklar. Sonra Ciro'mu tıraş edecekler. Kıtıklarını açacaklarmış. Kıtıkları varmış ama Ciro bana tarattırmıyor zaten. Sıkıntımız o. Şimdi onları falan yapacak. En sonunda banyomuzu yapacağız anneciğim.
Bıcı bıcı olacak.
Çıkacağız burada. Tamam mı?
Tipe bak ya.
Ciro'mu götürdüler. Ama var ya dedikleri her gören diyor ki çok sakin.
Şuradan gösterelim ya.
Çok sakin bir köpek diyorlar. Yavrum benim şu anda orada, bakar mısınız tatlılığına?
Gel içeri geçelim.
Ama ben içeriye gideceğim. İzin aldım. Anneciğim, yavrum.
Minnoş.
Korkudan burnu akıyor. <laughs> Sandı ki aşı vurulacak. Aşı değil annem bu.
Seni güzelleştireceğiz, tarayacağız.
Sen yakışıklı olacaksın anneciğim.
Kıtıklarından kurtulacaksın. Dolaşmış tüylerimiz çok fazla. Evde taratma mı?
Kıtıkları falan çok oluyor. Ya tarattırmıyor bana fazla.
Aynen. Oldu. Gördüm. Şimdi düzenli taramadığınız zaman bu kıtıkların oluşması normal. Nasıl biz her gün taranıyorsak, her gün yıkanıyorsak bu da aynı şekilde.
Evet.
Her gün düzenli olarak taranması lazım. Taranmadığında bu tip dolaşıklıklar oluyor. Şu şekilde göstereyim size de.
Bakın şu şekilde. Mesela şu tarağın komple girmesi lazım. Bakın şuradaki kıtıklar onun da canını acıtıyor. Bunun bir ileriki evresi de dolaşıp bu deri nefes almıyor ve deri hastalıkları oluşturabiliyor.
Evet, ben çok araştırdım. Bunların herhalde kaç katmanlı tüyleri var?
3 katman tüy yapısı var.
3 katmanlı.
O yüzden de bu durumda şimdi önce bir tarama spreyi kullanıyoruz. Bakım maskesi yapıyoruz.
Bakar mısınız arkadaşlar, spreyleri falan var.
Ondan sonra bu ürünlerle, kozmetiklerle tüylerini yumuşatıp canını acıtmadan tıraşını olacak.
Ay yerim ben seni anne. Benim oğlum çok yakışıklı olacak. Bak göreceksiniz, öyle yakışıklı olacak ki.
Kafasındaki şeyleri kesiyoruz mu?
Evet evet, kesilecek.
Yoksa bırakacağız mı böyle?
Değil mi Ali? Hayır, kesilecek. Onu biz artık bilmiyoruz. Gerisi nasıl olacak bilmiyoruz.
Babasının tıraşıydı.
Özellikle şu bölgelerdeki dolaşmış
Babasının.
Evet, orayı hiç yaptırmıyor.
tüylerin hepsini açacağız. Hepsini açacağız.
Ama bakar mısınız, çok sakin duruyor. Ciro.
Sevdin mi sen beni?
<laughs>
<laughs>
Annem, canım benim.
O zaman başlayalım.
Oğlum. Çok sakin Ali.
Ciro.
Maşallah benim oğlum. Bir su içsin.
Suyunuz beyefendi.
Bakın benim oğlumun suyunu siz gördünüz mü nasıl içiyor? İç anneciğim. İç bebeğim.
Siz ya. Ama bir şey diyeyim mi?
Oy.
Bence böyle daha tatlı tıraş olmadan önce.
Dur dur, su içsin.
Tıraş sonrası tatlı olmayacak.
Yok, ayıcık gibi olacak ama.
Bak size bir şey diyeyim mi? Böyle daha tatlı. Keşke kestirmeseydim.
Yok hayır. Benim oğlum. Yok, geri tüyleri uzuyor değil mi anne? İç anneciğim.
Benim saçım gibi olacak aynı arkadaşlar. Bakın böyle. Şurada bak böyle olacak.
Salim'e bakıyor bak. <laughs> İç hadi annem, suyunu iç.
Korktum. Hadi iç.
Bakın arkadaşlar, köpekleri olanlar, kedileri olanlar varsa gezdiriyorsanız biz bu suluğu da bu şekilde, evet evet annem.
Kafa sallıyor. Kafa sall.
Bu suluğu böyle alıyorsunuz, yanınızda çok rahatlıkla gezdirebiliyorsunuz. Çünkü bizim Ciro çok su içiyor. İçecek mi anneciğim? Salim'e bakıyor. İçmeyecekmiş. Birazdan seni alacaklar. Şimdi yıkanacak.
Ciro bıcı bıcı mı yapacaksın?
Bıcı bıcı yapacak benim oğlum.
Bura çok değişik değil mi?
Salim yıkanmak istiyorsan gel.
Ben yaparım ya.
<laughs> Ay şampuanlara falan bakar mısınız?
Bu en son uyuyordu.
Ciro en son kucağımda uyuyordu.
Ciro.
Uykudan kalktı. Değil mi annem?
Ciro. Tıraşını çok merak ediyorum ya.
Suya bakıyor. Sudan çok şey yapıyor ya.
Ciro şimdi tıraşın nasıl olacak çok merak ediyorum.
Evet, çok tatlış olacak.
Evet, ayıcık gibi istiyoruz biz, değil mi?
Çok tatlış olacak.
Sen ayıcık mı olacaksın?
Bu ayıcık zaten.
Zaten ayıcık gibi de.
Babana mı benzeyeceksin sen? Biz bunu babasıyla da çektik videosunu.
Ya süper.
Evet,
Buluşturduk.
Şimdi ilk önce Deep Clean şampuanımızla diplerdeki o pisliklerin hepsini arındıracağız.
bulaştırdık.
Sonra Volumizing şampuanla o güzelce kabartacağız tüylerini. Ondan sonra bakım maskesiyle büyük bir bakım maskesi uygulayacağız. O kıtıkları açılacak. Ondan sonra da tıraşını yapacağız.
Hadi bakalım.
Ciro nelerin varmış senin anneciğim böyle.
Değil mi? Sadece tek bir şampuanla yıkayıp geçmiyoruz.
Biz normal bir şampuanla yıkanıp geçiyoruz. Senin 3 tane böyle bakım.
Evet.
Bundan sonra baba da benim, imparator da benim,
Ben saçı
Değer benim oğluma.
kral da benim.
kesmeden yıkamıyorum.
Gel bakalım.
Aha.
Evet, şimdi bırakıyoruz Ciro'yu, teslim ediyoruz. Hadi inşallah ağlamazsın anneciğim. Ağlarsan da yapacak bir şey yok.
Bence Ciro suyu seviyor arkadaşlar. Gördüm.
Bakacağız, dur dur.
O kuzum benim.
Sen yüzmeye mi başladın? Ha?
Yüzüyor.
Yüzüyor musun sen?
Hadi. Evet, videosu bile.
Abi sıcaktır, geldim bura. Abi ne yapak, sıcaktır.
Ay bu ne?
Kafası yok.
Küçücük kaldı.
Oğlum küçücük kaldın anneciğim.
Daha da küçülteceğim şimdi.
Milföy Ahmet'ine benziyor lan.
<laughs>
<laughs> O kurban olurum ben cana.
Bu niye yüzme şeyi yapıyor?
Anne.
Havuzdan kaldı herhalde.
Evet, havuzdan kalma oldu.
Bir kere havuza düştü ya.
Ya bu surat ne? Ay sen küçük, bu neymiş? Tüyün varmış sadece.
Oğlum küçücük lan.
Fındık kadar kaldı.
Bakar mısın, sesi bile çıkmıyor. Aha, ağlamaya başladı.
Hoşuna gidiyor değil mi? Hoşuna gidiyor.
Ay yerim annem seni ben. Ana yüreği.
Küçücük oldu.
<laughs> Yavrum benim.
Çok değişik oldu.
Küçücük oldu. Ciro demek ki sen... Ay minnacık hadi bak.
Harbi lan.
Aa.
Ha şimdi en rahatlatıcı bölüm.
Bir şey diyeceğim, bu tıraş olunca küçücük kalacak.
<laughs> Evde göremeyiz biz bunu.
<laughs> Ciro bu ne anneciğim?
<laughs> Lan kağıt gibi, A4 kağıdı gibi.
Ama ne kadar akıllı duruyor. Doğru söyleyeyim şimdi, siz çok böyle günlük köpek yıkıyorsunuz ediyorsunuz.
Kesinlikle çok güzel.
Oğlum çok uslu değil mi?
Gerçekten çok akıllı, çok sakin, korkmuyor. Ve şu an çok mutlu.
Ay yerim seni anne.
<laughs> Biraz şaşkınlığımız var.
Anne surata bak.
Bu iğne vurulacak zannetti, buraya girince bir anda şoka girdi.
Evet evet, iğne vurulacağım korkusu vardı onda ama o geçti.
Of.
Ay ay ağlıyormuş benim oğluşum.
Nasıl sarılıyor?
Diyor.
Bana bakıyor aslında. Ciro.
Anneciğim mis gibi oluyor. Ay o ne?
Lan oğlum o kim?
Orada çocuk var bir tane daha.
Nerede?
<laughs> Baksana.
Ay.
Lan oğlum korktum lan.
<laughs> Allah'ım çok güzelsin sen. Zalim bir anda korktum.
Dur aşkım, dur.
<laughs> Küçücük kaldı.
Lan.
Ay. İnanmıyorum. Ciro. Oğlum minnacık mısın sen anne?
Yüzmeye çalışıyor.
Sesi de çıkmıyor. Bak o ona bağırınca o da bağırıyor.
<laughs> Düştü düştü.
Lan benim saç boyası değil.
Ay kuzum benim ya.
Ciro. Oğlum değiştin lan. <laughs>
Küçücük oldum.
Fareye benzedi.
Anne kurban.
Ve şampuan değişimimiz var.
Ben bir anda arkadaşlar böyle anne kurban falan diyorum, hani <laughs> içgüdüsü olarak <laughs> diyordur Meral abla ne diyorsan. Annesi kurban olsun buna ya.
Aşkım.
Ya biz...
Aşkım bunun tüyleri gidince böyle kalacak.
Yok aşkım öyle değil, ayıcık gibi oluyor yine kabarık.
Oğlum ne oluyor lan, kim avlıyor belli değil.
Tamam mı? Arka tarafları.
Küçücük bir şey, sen ne sanıyorsun?
Fön çekince kabaracak.
Kabaracak canım, böyle olmayacak.
Benim sos gibi döküyor.
Ama çok sevdi banyoyu.
Bakar mısın?
Kuzeygil'de arkadaşlar nerede söyleyeyim, arabaya oturmuşlar, kapatmışlar diye içecekle cips yiyorlar, oturmuşlar.
Oturuyor.
Ne yapıyor?
Oturuyor, oturuyor. Bak. Sen çok akıllı bir çocuksun ya anneciğim.
Bu şampuan etkisini göstermesi için 5 dakika vücutta bekletiyoruz.
Bu ne yapıyor bu şampuan?
Bu volüm veriyor. Volüm şampuan.
Volüm veriyor.
Aynen onun gibi düşün. Çünkü Pomeryanların kıvırcık tüyleri kabarık olduğu için şimdi Deep Clean şampuanla arındırdık pisliğinden.
Evet.
Şu an tertemiz. Şu anda tüylerine volüm vereceğiz. Sonra da bakım maskesi.
Yerim ben seni. Ben buradayım. Korkma sen. Bak Salim abin yere koyduğu zaman direkt oturuyor. Ama sevdi banyoyu. Gıkı çıkmıyor.
Çok.
Her gün yıkayak. Buna hamama koyak yıkayak.
Hayır canım oğlum, her gün yıkanılır mı?
<laughs> Şaka yapıyorum anne.
Doğru şampuanla yıkandığında, doğru şekilde kurutulduğunda her gün yıkanılabilir.
Ya.
Hiçbir şekilde sorun yaşamaz.
Aha Ciro yandı.
Çünkü bizim kullandığımız şampuanlar pH değerini dengede tutuyor, düzenliyor ve hiçbir şekilde sorun yaşamıyoruz.
<laughs>
Dolaşmış tüyleri.
Aa.
Bunların hepsini açacağız şimdi.
Annem.
Çok değişik oldu. Ciro gibi değilse.
Bak bak şimdi oturuyor bak şimdi. Abin koydu anda. Bak, direkt oturuyor. Ağlıyor mu?
Oy.
Yavrum, anne.
Şimdi maskemizi uygulayacağız.
Elini kaldırmış bak bak yere koymuş.
Maskemizin içinde Hindistan cevizi yağı ve farklı doğal yağlar var. Bu yağlar sayesinde bu tüyleri daha yumuşak bir şekilde bak, koklayabilirsiniz.
Ay çok güzel kokuyor.
Tamamen doğal bir üründür. Bu kıtıkların açılmasına
Harbi lan çok güzel.
Çok güzel kokuyor.
yardımcı olacak. İçine de özel bir yağımız var yine aynı markanın.
Sanki çöpe girmiş gibi, sanki yıkanıyor gibi değil. Bak.
İşte bakın.
Gel bakalım minnoş.
Bakar mısınız arkadaşlar? Bunlar rahat taranması için.
Evet, şu an bu kıtıklarımızın kolaylıkla açılması için.
İyi ki getirmişim çocuğumu. Gerçekten tam zamanında getirmişim.
Tüyler şey olmuş baksana.
Evet, kıtıklar falan oluşmaya başlamış. Çünkü ben çok araştırdım. Eğer bakın böyle yaptırmazsanız bu sefer o kıtıklar oluşuyor. Daha sonra tüylerine zarar veriyor, dökülüyor. Bir daha çıkmama ihtimali de var. Doğru bilgi değil mi? Ben yani iyi araştırmışım ya.
Tabii. Hı. Özellikle Pomeryanlarda alopesi denilen bir hastalığımız var.
Ben sürekli <laughs> araştırıyorum.
Tüy küsme hastalığı.
Evet.
Bunlar çok rastlanıyor. O kıtıkların düzenli taranması lazım.
Zaten bu genelde hep makine tıraşında oluyormuş.
Yani tıraş değil aslında, bakım yani. Bu doğru bir bakım yapıldıktan sonra hiçbir şekilde sorun yaşamazsınız.
Ha, ben bir video izledim bir kere. Adam normal bizim kullandığımız kremden kullanıyor. O sakıncalı değil mi?
Ne kadar tabii ki, tabii ki. Yani bunlar şimdi çocuklara özel üretilmiş ürünler.
Haldır şaldır diyor.
Ya gerçekten bak.
Ben şaşırdım yani. Ay sen çok tatlısın. Sen tıraş olmuşsun. Çok güzel olmuşsun. Canım. Yerim seni ben.
Şimdi durulayıp kurutmaya geçiyoruz.
Şurayı sakladık.
Annem. Ay sinirli şu anda. Annem. Oğlum.
Ne oldu? Niye titriyorsun sen?
Balım benim.
Oh.
Yok bir şey anneciğim, biz burada ama mis gibi kokuyorum var ya. Vallahi bak ta böyle o kremin kokusu böyle buraya geliyor. Mis oldum mis anneciğim. Anneler böyle işte dayanamıyor bebişlerine vallahi.
O zaman bunu size verelim biraz.
Ay evet.
Havluda kalsın biraz.
Ay tamam. Oy, oy, oy. Şimdi tarama kısmına geldik arkadaşlar.
Şimdi dolaşıklıkları çok olduğu için bakım maskemizin üstüne şimdi kolay tarama spreyimizle sıkıyoruz.
Nasıl titriyor?
Evet.
Üşüdün mü sen?
Aslında üşümedi de o numara yapıyor.
Sonra tel bir fırçayla bu şekilde taramasını yapıyoruz.
Meral Hanım öğren.
Ya ben yapıyorum da bana yaptırmıyordu işte. Aa bak böyle böyle.
En dibe inene kadar.
Anneciğim.
En dibe, yani en dibe ineceksiniz.
En dibe.
Tel tel olacak ama bu şekilde bir fırça olacak.
Ha, böyle olacakmış. Bak bundan alacağız. Ondan yok bende.
Gördünüz mü?
Aa evet.
İlk başta nasıldı, şimdi nasıl? Bunu açtıkça sakinleşmeye başlıyor.
Benim oğlumu ben şu anda nasıl izliyorum bakın. Ne kadar akıllı bazen bak sinirleniyor. Bak, ay şu tarafına dokunduğu an sinirleniyor.
Hadi ya, tıraşı merak ediyorum ben.
Ay ben de çok merak ediyorum.
Şimdi kurulamaya mı geçecek?
Evet sonra da tıraş. Annem çok güzel oldun. Gerçekten çok yakışıklı oldun bebeğim. Şuna bakar mısın?
Daha tıraş olmadı.
Daha tıraş olacaksın.
Çok yumuşak tüyleri varmış. Bir ellesene.
Evet.
Dur bekle.
Çok güzel. Bakım yapıldı anneciğim, bakım.
Bayağı yumuşak tüyleri var.
Ağlama.
Ne oldu yine?
Hemen beni görünce ağlama.
Ya içeri ben girdim hemen şey yaptı. Ver bana ver.
Şimdi gidiyorsun. Ne yapıyoruz? Tıraş olacağız anneciğim. Tamam mı bebeğim? Tamam mı? <laughs> Ben götürüyorum bunu.
Tamam hadi gitsin.
Şimdi artık tıraşa geçtik. Ciro ama bak sana bir şey diyeyim. Senden büyük köpekleri gördüm. Gıkları çıkmadı. Yıkandılar, gıkları çıkmadı. Anneciğim sen niye böyle yapıyorsun yavrum?
Kaçma, kaçma, kaçma. Şimdi
Sen niye böyle yapıyorsun?
kıtıklarımız açıldı. Şimdi de makas tıraşı yapıyoruz.
Makas tıraşı biz kesinlikle makine tıraşı yaptırmıyoruz. Çünkü bunun tüyleri çok hassas olduğu için.
Ha makinayı değil mi? Makasla mı sadece?
Hayır, makasla sadece. Sadece makas tıraşı olacak.
Oo, bayağı uzamış.
Kaçıyor bakın.
Işıklı mı oynuyorsun?
Ciro'nun tüyleri burada.
Ama iyi tıraş olurken ses çıkarmıyor.
Zaten önemli olan açılması.
Titriyor ama bu.
Kıtıkların açılması. Gerisi çok kolay.
Kuzeyde köpekle oynuyor orada.
Efendim.
Çok akıllı duruyor.
Aferin sana.
Aferin, bak böyle ol. Akıllı benim oğlum, akıllı.
Tipe bak ya. Yiyeceğim ben bunu.
Akıllı benim oğlum. Hiç sesi çıkmıyor.
Kafa sallıyor diyor.
Ben en çok tıraştan korkuyordum. Tıraş yapılırken şey yapar diye.
Kıtıklar açıldıktan sonra çok rahat her şey. Onda can acımıyor.
Ay şuraları falan ne güzel oldu.
Çok sağlıklı oluyor.
Dümdüz oldu.
Evet.
Öpücük.
<laughs>
Arkadaşlar Ciro'nun son hali geliyor. Annem. Annem ne oldu sana? Gel bakalım.
Ne oldu?
Ali küçücük. Oğlum tüylü halin gitti.
Bir yere koysana, yerde daha çok belli oluyor. Bir koy.
Şöyle bir koyalım. Ciro al. Ciro bak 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 bak.
Buraya bak şuraya.
Anneciğim. Ali bu ne oldu? Küçücük oldu bu. Ha çırpındın.
Tüyü çok mu yumuşak?
Gel bakalım. Evet.
Versene dokunayım.
Yumuşacık olmuş.
Dur ben de okuyacağım.
Oo mis gibi de kokuyor oğlum.
Oo.
Oğlum harbi lan çok değişik.
Babaya gidecek mi? Baba öyle sana bakıyor.
Versene bana.
Hadi bakalım git. Biz de arkadaşlar artık gidiyoruz. Şimdi pet shop'a gideceğiz. Birkaç bir şey alacağız. Daha sonra da kapanışa geçeceğiz.
Ciro. Ciro.
Yok.
Oğlum bu tip ne lan? Tipi niye? <laughs> Oğlum ayıya benzedi harbi.
Evet, Fecra'ya benzedi.
Bakın kafasını şey yapmadık, tıraş ettirmedik. Sadece vücudu. Böyle daha tatlı oldu.
Oo, çok tatlı ama.
Arkadaşlar Ciro biraz huysuzlandı. Pet Shop'u da aradık. Ciro'ya alışveriş yapacaktık. Pet Shop da kapanmış. Sabah artık gideceğiz. Siz bu videoyu izlediğinizde hemen sabah olacak ama biz bir gün sonra çekmiş olacağız. Değil mi Ciro'cum? Çünkü Ciro'nun uykusu geldi, karnı acıktı. Uyku, değil mi annem?
Ve trafik de var arkadaşlar.
Uykucuklar geldi. Bir de trafik de var. O yüzden biz şimdi Pet Shop'a gidiyoruz. Sabah oldu, artık Pet Shop'a gidiyoruz. Ciro'ya oyuncaklar, birkaç bir şey alacağız. Değil mi Ciro'cum? Şu anda çok sinirli. Ben tasmayı takarken beni ısırmaya falan çalıştı. Neden sinirlisin? Aşıya gitmiyoruz aşkım. Ama arkadaşlar Pet Shop'tan sonra tabii ki aşısı da var. Biz onları falan yaptıracağız. Tabii ki siz bu videoyu izlediğinizde Ciro aşı olmuş olacak. Değil mi anneciğim? Çok sinirli. Şimdi gidelim de Pet Shop'a istediklerini alalım. Tabii ben de birkaç bir şey alacağım. Arkadaşlar Pet Shop'a geldik. Ciro, hatırlıyor musun anneciğim burayı?
Mutlaka.
Şöyle göstereyim. Ay şuna bakar mısın? Böyle duruyor.
Şu bize bakıyor sabahtan beri.
Bak bak.
Biraz da elektrik de öne. Ay bu çok korkuyor.
Evet, elektrik alarmı.
Aa, beni kokluyor.
Bak korkuyor bu. Hatırlıyor musun?
Babasını hatırlamış.
<laughs> Babasını hatırlıyor. İlk olarak bir tasma, sonra oyuncak. Ondan sonra bakacağız daha sonra.
Anne sen ne alacaksın bir şey diyor.
Ben burada işte bakacağım, Ciro'ya göre alacağım. Şimdi ilk önce oyuncaklara bakalım.
Evet, ilk önce oynuyor.
Güzel bir oyuncak alak ya.
Evet ya, Ciro'nun oynayabileceği.
Aa bak şu çok güzel.
Ciro'nun oyuncağı şu arkadaşlar, şuydu.
Evet, hala da oynuyor.
Var onun.
Ali hangisini alalım?
Evet.
Bu çok güzel
Bilmiyorum.
Oyuncak.
değil mi?
Sesli sevmiyor, hayır hayır.
Öyle sevmiyorum.
O sevmiyor öyle.
O kedi oyuncağıymış şunlar işte.
Şurası Ciro'nun. Aslında şu nasıl?
Var aslında oyuncağı ya. Bir sürü var. Aynısı var işte, büyüğü var onun.
Allah. Harbi anne aynı
Büyü var da aşağı.
Ben tasmasını alalım sadece.
renk.
Bir de şu dün baktığımız vardı ya böyle tasmaya takılan yıldız gibi.
İlk bir tasma. Evet, şey vardı.
Demir.
Şöyle demir tasmaya takılan bir de böyle kemik resmi vardı.
Aynen.
Ondan var mı sizde?
Ondan bir bakmamız lazım abla ya.
Şimdi tasma olarak şöyle.
Göğüs tasmaları çeşitleri burada.
Şu güzel bak. Şu renk.
Evet.
Şu renk değil mi?
Evet.
Teyzemin
Ciro'ya göre hani hangisi olur? Bir de biraz büyüdüğü zaman da onu da göz önünde bulunduralım.
Hı hı. Şimdi bedenine göre deneyeceğiz.
Biraz
Ciro.
Önce bir 3X small
sinirleneceğim. Bu çok küçük değil mi?
3X small giyiyor Ciro.
<laughs>
göğüsü için önce bunu denememiz lazım.
Biraz sinirleneceğiz ama.
Ciro.
Ciro'cum, anneciğim.
Ben ya bunu sinirlenmez.
Ciro X small'u nasıl giyecek ya?
Evet, bunda sinirlenmez gibi.
Kafasından geçiriniyor sinirleniyor. Bu biraz küçük oldu.
Çok küçük.
Evet, bu küçük oldu.
<laughs>
Ciro büyümüş.
2X small. Nasıl?
Ayıcığım büyümüş benim.
Büyüdü büyüdü. Niye sakinleşti?
Ne oldu?
Arabada biraz sinirliydi. Bak bunda bir huy var. Başkalarının yanında sakinleşiyor.
Utanıyor arkadaşlar.
Şu modellerden beğendiğiniz var mı abla bu renk olarak?
O da olur.
O da
Tamam.
O da aynı.
olur.
Şunlardan bir 2X small bakalım.
Aynen. Bana kalsa ben fosforlu renkleri şöyle şu yeşilleri falan hoşuma
Aa
Yok anne ya.
gider de.
evet, aa bak o yeşiller de güzel.
Kırmızı da olur bak. Kırmızı da güzel.
Yok ki.
Tabii. Kırmızı da bakalım isterseniz hepsini bir deneyelim.
Kırmızı güzel.
Oyuncak bakak bize ya. Alak da.
Ciro. Oldu mu yakışıklım?
Kamera açılınca sessiz oluyor.
Evet. Bunu nasıl <laughs> geçiriyoruz ablacığım?
Ne yapalım?
Yardımcı olayım abla hemen.
Annem çekildi.
Kuzey sen ne yapıyorsun Kuzey? Uçku.
Bu oldu herhalde.
Hı hı.
Tam oldu.
Şuradan da tasmasını takacağız plexisini.
Aa, biraz daha büyük olmuş. Hatta biraz daha büyüdüğü zaman da giyebilir.
Evet, daha rahat kullanırsınız abla.
Bakalım bir dövme.
Evet.
Ay babası gibi oldu aynı.
Aynı babasına benzerdi.
Bakayım bir.
Babası kalıplı ya, ondan bize öyle <laughs> geliyor.
Evet.
Evet. Tamam, bunu aldık. Şimdi oyuncak olarak da şunu alıyoruz.
Tamam abla. Tamam abla.
Bu arada X small giydi arkadaşlar.
Kemik de alsana, şu yiyordu ya.
X-Mo. Şey, kemik vardı bunun.
Ödül kemiklerinden süt kemiği Abi şöyle yardımcı olayım.
Evet evet. Tamam ablacığım.
Yavaş yavaş diş dökme dönemine yaklaşacak.
Şu anda kaşınıyor. Şeyli vardı böyle kenarları sarı sarı vardı. Ondan var mı?
Hayır. Evet dedim.
Avlu olan çeşitler bunlar. Bir de şu aşağıda direkt kemik şeklinde
Nasıl oldu üstü?
Şu iyiymiş ya.
olanlar var.
Aynı
Yakışıklı.
Yani tam
Tipe bak
değil mi?
diş yapısı için <laughs>
ya.
Yakışıklı.
parçalayabilir, yiyebilir.
Tamam.
Hem de dişlerini
Bu.
Yakışıklım, yakışıklım.
ferahlatır.
Bu üstü oldu işte.
Şey falan alalım mı? Göz losyonunu falan.
Oy.
Bitti mi?
Az var. Çok az.
Tamam al.
Alışverişimizi yaptık. Vitaminlerini, petlerini falan da aldım. Ciro'nun tasmasına bakar mısın?
Çok tatlı.
Babasının tasmasının aynısı aynı renk.
Daha yeni babasıyla görüntülü konuştum.
Evet, babasıyla da görüntülü konuştu.
Aynısı babam da gördü.
Arkadaşlar artık kapanışa geldik. Bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.